Merhaba arkadaşlar. Ee, okulumuzdaki akıllı tahtaların e, yanlış kullanımından dolayı tekrardan akıllı tahtalarımıza e, kilit ve şifre programı satın aldık. E, bunu kısaca göstermek istiyorum nasıl yapıldığını. Hmm, Çok kullanışlı bir program. Öncelikle Google Play'e veya e, App Store'a giriyoruz. Buradan U S B Key diye yazıyoruz. Hemen U S B Key mobil anahtar bu programı kuruyorsunuz. Kurduktan sonra ben kurulu benim zaten. Aç diyorum. Buradan ilk yapacağımız işlem ayarlara giriyoruz. Buradan, e, okul kurum kodunu yazıyoruz. Bizim okulumuzun kurum kodu yedi yüz kırk bir altı yüz altmış üç. Öğretmen nosunu ben size göndereceğim. Benimki bin. Buradan etkinleştir diyoruz. Evet. U S B Key mobil anahtar uygulaması başarıyla etkinleştirildi. Artık akıllı tahtalarda bunu kullanabiliyorsunuz. Ee, buradan kapat diyorum. Şimdi akıllı tahtaları açarken iki metot var. Mobil parola kullanabilirsiniz ya da Q R kodu tarayabiliyorsunuz. Hemen onu göstereceğim. Tahtalar açıldığı zaman şu an açılmasını bekliyorum. Sağda ve sol tarafta Q R kodu olacak. Onu taratarak direkt tahtayı, e, tahta kilidini açabiliyorsunuz. Ya da mobil parola da kullanarak açabiliyoruz. Bir açılsın tahtamız. Hemen açılıyor şu an. Evet, açılmak üzere. Tahta açılır açılmaz tahtaları isterseniz flash bellekle de açabiliyorsunuz. İsterseniz bu uygulama sayesinde de açabiliyorsunuz. Flash bellekle açarsanız sınırsız kullanıyorsunuz. Bu uygulamayla açarsanız bir ders boyunca kullanabiliyorsunuz. Şimdi açıldı tahtam. Q R kodunu tara diyorum. Evet, yaklaştırdım ve şu an on beş saniye içinde tahta açılacak. Eğer açılmazsa, e, aşağıdaki parolayı girerek tahtayı açabilirsiniz diyor. Evet, şu an mobil giriş de var. Şu an açıldı mı? Daha henüz açılmadı. Bir saniye. Evet, açıldı tahtamız. Şu an tahta açıldı. Kilitle diyeyim tekrardan tahtamı. Siz göremiyorsunuz. Sağ tarafta kilitle var. Tekrar kilitledim. Şimdi, e, mobil parola kullanıyorum. Buradan da tahtada altta solda mobil, e, mobil giriş var. Ona tıklıyorum. Buradan mobil parola açıldı. Bunu da, e, Giriyorum, yirmi üç yetmiş yedi elliymiş benim parola. Buradan giriş diyoruz. Evet, bu şekilde de açabiliyorsunuz. Bu parola her gün değişiyor arkadaşlar. Ee, ister mobil parolayla, isterseniz de Q R kodu taratarak hem iPhone'lardan hem Android telefonlardan, yani bütün akıllı telefonlardan tahtalarımızı açabiliyoruz. Ayrıca bana flash verirseniz flash bellekle de, e, flash belleği de eski sistem gibi onu tanımlayabiliyorum. Flash bellek sınırsız olarak kullanabiliyorsunuz zaten. Bir ders boyunca değil, her ders açmanız gerekmiyor. Flash bellek takılı olduğu sürece, e, akıllı tahtayı kullanabiliyorsunuz. Yine başka sorunuz olursa bana bildirirsiniz. Herkesin bu uygulamayı kurmasını ve etkinleştirmesini rica ediyorum. E, ben öğretmen numaralarını size yollayacağım. Kolay gelsin, iyi günler. Kapat diyorum. Evet. Buradan da kaydımı da sonlandırıyorum.